NT.
Flash'ı gitti.
Bunlar kapışalım bunlarla.
Olur. Flash Q atacağım. Hatta gerek bile yok diyecektim de.
Varmış NT.
Yapmış karşı bile dodge'larmış, Allah Allah.
Ha, tutsan da kaçardı kanka. Kendi flash'ı var. Bariyer yılları var. Kalıyor lan bu.
Fatkınlıkları da var. Evet. Uy.
Oğlum Yuumi. Hayır ben zorlanarak atıyorum. Bu lavuk bir de kolayca atıveriyor ya. Kanka sen niye öldün? Rankımız zümrüt arkadaşlar şu an. Eray öldün lan.
Yok ölmeyeceğim, sen rahatta kal. Ben hep baitliyorum. W'm var.
Nereye var W'un? Flash yiyeceksin kafana sen. Sonra beni de kesecekler. Tilt başlayacağız maça.
Yok öyle bir şey olmayacak. Rahatta kal. Diana bize doğru kesiyor.
Tamam işte şu an tam koşullar sağlanmak üzere.
Geliyor Diana geliyor.
Gelmiyor.
Geliyor. Burada şu an.
Nerede oğlum ben mi görmüyorum? W'nin hala yok. Riskli. Onlar da istiyor seni de. Ne çıkar buradan bilmiyorum.
İsteyecekleri varsa gelsinler alsınlar kardeşim.
Çok aptal bir yetenek ya. Çok kolay oğlum. Hedef alınamadan Q atmak kimin aklına geldi acaba yani?
Hedef alınamadan oynamak. Düşünsene bir de düz vuruş attın hedef alınamadan. Aman tanrım.
O işte benim ADC'm.
<laughs>
İyisin.
Ya hepsi taktik.
Full pushluyoruz Diana topside'da diye de sonumuz hayır olsun valla.
W'm var. Ha, ah.
Nasıl yemedi lan onu?
Kanka zor ya.
Değil. Zor değil. Kola kardeşim.
Hiç enerjim, manam, hiçbir şeyim kalmadı kanka.
Vur. Pırıltın var mı?
Var. Gözyaşı alacağım oğlum, ne pırıltısı. Yani. Ya ama Eray bak. Pırıltım olabilirdi. Oluyordu, şaka yaptım, hala oluyor bu arada, problem değil. Ama o dız boş dız kanka o yani. Promosyonu yedi. <laughs> Recep İvedik promosyon. Of.
Promosyonunu ben yedim diyorum.
Yani yeme kanka promosyonu da, ben parasını ödedim, siparişini verdim zaten. Flash'ımı attım bunun için. Of. Ama Kayısa da mesela çok boş denemedi mi?
Evet. Dayandı dayandı artık. Canım hep bir saattir az ya. En son nefsine hakim düş.
Evet.
Yenik düştü pardon. Hakim düşme.
No flash.
Dalayım mı?
Shen geliyor ya.
Atla.
Yok yok, korkutmuyorum Shen gelsin diye. Oo, Shen gitsin kanka. Hayır hayır, vallahi başlayacağım he. Yanlışlıkla alıyor bak. Biliyorum yanlışlıkla aldığını ama yani vurmamayı akıl etmen gerekiyor oğlum. Sen 25 yaşındasın ya.
Hayır. Neden vurdum biliyor musun?
Niye vuruyorsun garanti Yuumi'yi zaten bir can.
Daha çok vur diye ama.
Lan gerek mi var daha çok vurmama?
<chuckles>
Bak bilerek almıyor. Gerçekten almıyor ama bunu düşünmüyor adam yani.
Özür dilerim.
Diyor ya Eray, benim işlemci yetmiyor aynı anda bir şeyler diyor. Harbi yetmiyor yani.
Öyle öyle.
Yani onun Yuumi olduğunu zaten kaçamayacağını, önünde Shen'in olduğu.
Oy.
Ah oy kanka.
Allah ödüm patladı.
Aa ölmedi. Bir can Kaysa. Kaysa bir can.
Ama kes onu da ya.
Kaysa gerçekten bir candı.
Yalnız biraz korktum.
Arkadaşlar sizler de sponsorumuz Hesap.com.tr'den ucuz, güvenilir ve hızlı bir şekilde RP'lerinizi, VP'lerinizi veya artık ne oynuyorsanız üst tarafta var zaten. İpin kodlarınızı alabilirsiniz. TR, EU ve NE sunucular için seçenekler var. Fiyatlar da bu şekilde zaten arkadaşlar. Client fiyatlarının altında. Aynı zamanda şuradan da gelip burada Adro'yu bulamayanlar varmış. Biz zero olarak açıyoruz. Burada bakın diğerlerine göre bir tık daha fazla dağıtıyoruz. Buradan da katılıp RP'lerinizi kapabilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı yaşarsanız da arkadaşlar canlı destekte var. Bakın birazcık şöyle aşağı kaydırdığınızda geliyor. Buradan her türlü yardım alabilirsiniz.
Okey. Can I need to moonlight the bad girls?
Aklın fikrin zaten Bad Girls'lerde. Bir şarkı söylüyorsun. Üçüncü kelime Bad Girls. Canı kaç?
That is casa, it's on sky, it's on sky, about it, baby. Vurdum ona. <laughs>
Yanaşmıyor çakal ya. Kanka yavaş yavaş ben zaten indireceğim bunu.
Aha geldi şey. Duyağına geldi. Ah be.
Aa, NT'ymiş.
Ultim var. Sıkıntı yok. Keseriz. Mel de geliyor. Neyse benim kim senin kilin. Onu bir o yüzden aldım.
İyi, afiyet olsun. Onu nasıl aldım bu arada?
Flash'e.
Vay be. Bir wave daha alacağım. Üçlü kuvvet bitecek. Sonra biraz rahat. Bana üçlü kuvvetten faydalanan 3 tane ADC söyle.
Zeri. <laughs> Bir zaman.
Bir zamanlar falan değil. Şu an kasacaksın.
Tamam. Ezreal. Smolder.
Bir tane daha var.
Bir de Düşüneyim. Ezreal, Smolder.
İpucu vereyim mi?
Hayır. Düşün bulurum. ADC 6 tane ADC var zaten. Smolder. Çok zor.
Düşün bakalım. Hafif yaşlı.
Zilean. Ha pardon yok.
ADC.
ADC.
Bir aracı var.
Corki.
Aynen öyle dedem.
Ama ADC değil by the way bu arada. Mid o.
Aynen. Aynen. Yok support kanka Corki yanlış dedin.
Mid bu arada. O zaman Graves'e de ADC'de.
ADC.
Yo değil. Niye oynamıyorsun o zaman hiç ADC'de?
Grace ADC ama alt koridorda oynanmıyor.
Aha arkamıza bak.
Oha bakmayalım kanka arkamıza. Kendini at W.
Attım hadi. Helal be. Oğlum ne vurdunuz lan? Kurtulacağımı hiç beklemiyordum.
Kanka yanlış anlama 982 vuruyorum şu anda. Artık güç patlağıma ulaştım yani.
Burada bir şey söyleyeyim mi? W10 yazıyordu böyle öldüm.
Red buff ölecek.
O da gelsin. Güzel. Flash'ını harcadı.
Kai'Sa seni kesmeyi çok seviyor ya. Hater'ın falan mı acaba? Bana çok büyük saygısızlık yapıyor seni kesmek için.
Olabilir. Güzel. Benim işime gelir.
Ya benim de işime gelir de yani ne bileyim ayıp.
Yok be yapsın. Zaten ben saygısızlık yapıyorum. O yüzden kızıyor ya.
O da counter saygısızlık mı yapıyor?
Evet o da sinirleniyor saygısızlığıma. O da sana saygısızlık yapıyor.
Şimdi taşlar şimdi yerine oturdu mu kanka?
Evet işte taşlar şimdi yerine oturdu.
Base'e gidiyorum o zaman. Kai'Sa Adro olabilir mi yazmış Rammus. Rammus'un operatörlüğünü alayım mı kanka? Yani biz böyle mi oynuyoruz Kai'Sa'yı yani? Hani ilk kez izleyenler böyle oynadığımızı düşünecek. Rammus'un boş chat'i yüzünden. Bana veren de bitiversin arkadaşlar ya. Geliyorum. Bir de mi bota mı? Bota geliyorum. Kai'Sa.
Yuumi artık Diana'ya birleşti.
<laughs> Kai'Sa mıyız? Of, o da çok komik ya. Re bunu dünkü yayında Arda'ya sormuştum. Bu yayında sana soracağım şimdi. Bir LoL'den bir Valo'dan ajan seç, o olacaksın. Özellikleri, özellikleri, dış görünüşü. Bildiğin ona dönüşeceksin.
Tamam. Ben başlıyorum. Düşünüyorum.
Düşün.
Yani kadın olsaydım Ahri olurdum. Erkek içinde Jace olurdum. Hem zeki hem tip de güzel.
Ha, anladım.
Tip yüzü de güzel adamın.
Önü açık diyorsun yani.
Ha, önü açık.
Ahri'de kurnaz tilki cart çurt muhabbeti.
Aynen öyle. Birbirinize vurun bakayım. Galiba beni sevmiyorlar cidden. <laughs> Mel de var.
Iı.
Eee?
<laughs> Çok özlemişim. Base'e gidiyorum. Veya bir wave daha alayım. Harbi seni kesmek istiyorlar. Ama psikolojik şunu da düşünüyor olabilir. Lan kurtarma paketini bu ADC'ye atacak zaten. ADC'yi kesemeyeceğiz, bunu keselim mi diyorlar acaba?
Bence dümdüz dalıyorlar. Benim canım az senden.
O da olabilir.
Seni de kesemiyorlar kardeşim.
Shen güzel oynuyor yalnız ha. Kai'Sa bariyer.
Bu arada Valorant'tan da ajanımı seçiyorum adro.
Seç kanka.
Viper yine kadın olsaydım. Erkek olsaydım da.
Sebep? Sen genelde galiba dış görünüş odaklı gidiyorsun.
Yo, Viper'ı ben hoş buluyorum. Evet, biraz kadınlarda öyle. Bu ne kardeşim ya? Diana yanımıza dolaşıp duruyor. Sana demiştim.
Yapacak bir şey yok kanka.
Sana yansıtacak diye.
Bu bir kere olacaktı. Shen ultisi olsa iyiydi. Yoktu. Anla ki. Tamam. Erkekte de Chamber olurdun o zaman.
Evet. Sen?
Güzel sorular. Ben şimdi LoL'de. Ben de öyle gideyim hadi madem. Aman. Ezreal'ın çok boş yapma özelliğini çıkartırsak Ezreal olmak isterdim. Çok mobil. Sağa sola çok atlıyor, zıplıyor, uzaktan takılıyor. Seviyorum. Bir de gezginmiş ya bu. Dızcı mıydı lan bu? Yo, bu dızcıydı oğlum. Dur, bu olmayalım. Bu dızlıyor gözyaşını falan, hatırladım bunu. Bu olmasın.
Ben Valo'dan başlayacağım kanka.
Evet.
Yaşını gençleştirebiliyorsak biraz Brimstone olmak isterdim. Chill.
Niye?
Kanka protokolün kurucusu zaten adam.
Çok ilginç.
Ha, sen git sen gel diyecek, anladın mı? Rahat yani. Basit adam. Ha, Sage sen git şunu eğit. Viper sen git şunu hallet. İki tane smoke atacak. Gençler eğlensin yani hani. O güzel. Valo'dan bu. LoL'den ama şu da var. Ben bunu birazcık hikayeyi bildiğim için çıkarttım. TP attıkça canım gitmeyecekse haliyle Omen olmak isterdim. Omen'un öyle bir mevzusu var.
Çok ilginç. Niye oyunda yok?
Yani ya genç Brimstone ya canı gitmeyen Omen. LoL'den yine ışınlanabilen bir çar isterdim.
Ama ben jet olmak isterdim bu arada.
Ha.
Uçmak güzel bir şey çünkü. Süzülüyor ya böyle. Sana dağdan böyle süzülerek indiğini falan dağlardan.
Kanka operasyondan operasyona koşuyor oğlum adamlar. Ben uçak gemisinde takılır smoke'umu atardım.
Uludağ'dan Bursa'ya doğru süzülüyorum.
<laughs> Oynayın çocuklar. <laughs> Anladın mı yani? Chill.
Emekli.
Heh.
Emeklilik planları Ardo'da.
Rift gidiyor diyor Şen.
Ya Arif ne kardeşim ya.
Bakalım hemen. Yok gitmiyormuş. Sen bizi panik yaptırttın ya.
Kandırıldık.
Ne oluyor?
Ha.
Ben yaptım artık beyler. Aha!
Uy!
Güzel ultiydi.
Yani biraz sağa gitseymiş bu arada şey de ölürdüm orada. Mel de ölürdü.
Ben bizimkiler alt tarafa kaçar, onlar burada yakalanır diye attım. Kaçmadı bizimkiler.
Olsun, güzeldi güzel.
Güzel. Diana Casping olabilir mi? Niye lan? Casping Era'ya kinli mi?
<gasps> Bütün gerçekler.
Ya. Ne dangol bir adamsın. Veigar.
İki kere de aynı şeye ölme be adam.
Yani Mel yok. Pantheon var ama bir yerlerde. Salalım kanka, burada zorlamayalım.
Bizi biliyor. Ne yapıyoruz? Çalıda bence. Vur kanka buna.
Aha, aşağı gel.
Ha, geldim geldim. Riven dayan. İyi denedi.
Güzel. Kaçıyordu bu arada. Aha, çok fena vuruyordu yana. Bana ulti attı.
Niye sana attı ya?
Ve W'm yeni geldi.
Bana atsa oynardık. Ne var lan, bir dokunu verdik redine kanka, kızma o kadar. Evet, aynı anda atmışız. Atakan tarafında bir aksiyon var.
O zaman niye gitmiyoruz diye Atakan'a sorarlar.
Gidiyoruz. Kanka çok teksin ya.
Bite dedim bana ne bana ne. Ha. Ah.
Kanka Mel tek atıyor ve Yuumi ölmedi.
Ölmedi mi lan? Hadi koş.
Baksana nasıl kayıtlıyor lavuk. Al da at dede.
Ama ölecek o da.
Sen de öleceksin.
Abi nasıl yemedi onu ya? Eteğine çarptım elin.
Vurmuyor Veigar'ımız ya. Kaysa yattı.
Aa, sen niye geri adım atıyorsun? Neyse. Kaçar zaten o da.
Kanka maç imkansız zor ya. Ne yapacağız o işe?
Melih Mel sıkıntı.
E zaten o taşıyor. Ama Diana da sıkıntı. O da vuruyor. Ben dikkat etmeye çalışıyorum. Bana ulaşamadı ama. O da problem yani.
Koşuyorum sana. Ultim yakın.
Kai'Sa base basmadı. Diana'yı gördük. Tamam. Ama Shen ultisini bence buna atmamalıydık.
Evet. Sen ultisini alabildin mi sen fightlarda?
Bir kere misledi işte aynen.
Bana attı.
Botta attığını saymıyorum. Pantheon kestik diye bunu yapabilir miyiz? Hiçbir fikrim yok ama deneyelim. Oturtacak bu Melville'lerini kanka. Biz oturmayalım. Ne bu smite? 400 can. Bitsin midden ya. Bitsin midden kanka. Bence Kai'Sa tam bir autofill AD carry gibi oynadı. Ne diyorsun?
Yani evet. Olabilir. Düşününce mantıklı geldi.
Tam bak ya. Her şeyle autofill bir AD carry'de. Okey. Mez mi? Melölü.
Vallahi bitebilir. Bitti bitti. GG.
Gıgvıp. Vallahi iyi oynadık kanka.
Vallahi nasıl aldık?
Ellerine sağlık.